Pelin Akil'den yeni boşanan Anıl Altan, gece kulübünde sarışın güzelle yakalandı. Magazin dünyasında bomba etkisi yaratan görüntüler sosyal medyanın gündemine oturdu. Geçtiğimiz ay sekiz yıllık eşi Pelin Akil'den boşanan oyuncu Anıl Altan, önceki akşam İstanbul'un ünlü gece kulüplerinden birinde sarışın bir kadınla eğlenirken objektiflere yakalandı. Ünlü çift Pelin Akil ve Anıl Altan yıllar önce Arka Sıradakiler dizisinin setinde tanışmış, arkadaşlıkları zamanla aşka dönüşmüştü. iki bin on altı yılında görkemli bir düğünle evlenen ikili, iki bin on dokuzda ikiz kızları Alim ve Lina'yı kucaklarına alarak aile mutluluklarını pekiştirmişti. Ancak uzun süredir evliliklerinde sorun yaşadıkları konuşuluyordu. Geçtiğimiz ay çiftin resmi olarak boşanmasıyla bu iddialar doğrulanmış oldu. Boşanma sonrası Pelin Akil sosyal medyada kızlarıyla birlikte yeni hayatına dair samimi kareler paylaşırken Anıl Altan'ın sessizliğini koruması dikkat çekmişti. Fakat son günlerde gündeme düşen görüntüler Altan'ın artık yalnız hayatına hızlı bir giriş yaptığını gösteriyor. Sosyal medya fenomeni Gossip Pasta'nın yaptığı paylaşım, ünlü oyuncunun gece hayatına adım attığını gözler önüne serdi. Görüntülerde Altan'ın yanında sarışın bir kadınla eğlendiği, ikilinin oldukça samimi tavırlar sergilediği iddia edildi. Hatta kulislerde konuşulanlara göre bu gizemli sarışın tasarımcı Tilbe Çakır. Olay bununla da sınırlı değil. Çiftin yalnızca gece kulübünde değil, geçtiğimiz günlerde Bebek'te bir mekanda da birlikte görüldüğü öne sürüldü. Sosyal medyada hızla yayılan bu iddialar yeni bir aşk mı doğuyor sorusunu gündeme getirdi. Pelin Akil'in hayranları boşanmanın ardından kısa sürede bu görüntülerin ortaya çıkmasına tepkili yorumlar yaparken bazı kullanıcılar ise Anıl Altan artık özgür, hayatına devam etmesi normal diyerek oyuncuya destek verdi. Görüntülerin ortaya çıkmasıyla birlikte magazin camiasında yeni bir fırtına koptu. Anıl Altan cephesinden henüz resmi bir açıklama gelmezken iddia edilen isim Tilbe Çakır'ın da sessizliğini koruması dikkat çekiyor. Önümüzdeki günlerde taraflardan gelecek açıklamaların bu sürpriz gelişmenin perde arkasını aydınlatması bekleniyor. sekiz yıllık evliliğini noktalayan iki kız çocuğu babası olan Anıl Altan'ın bu hızlı dönüşü sosyal medyada tartışma yarattı. Kimi kullanıcılar çocuklarıyla ilgilenmeli derken kimileri de herkes kendi hayatını yaşıyor yorumunda bulundu. Kısacası Pelin Akil ile yollarını ayıran Anıl Altan yeni hayatının ilk günlerinde magazin gündeminden düşmeyecek gibi görünüyor. Sarışın güzelin kimliği ve bu ilişkinin ciddi olup olmadığı önümüzdeki günlerde daha net anlaşılacak. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.